Mesela münafıkla ilgili o kadar çok Kur'an ayeti vardır ki. Demek ki münafık olacak ki o ayetler hayatta e, yaşansın, görünsün ve Müslümanlar da o ibadetten de ayrıca istifade etsin. Onun için Allah her devirde münafık çok yaratır. Her devirde. Ki o ayetlerin okunup anlaşılması ve hayata nasıl geçtiğinin görülmesi içindir bu. Hiç münafık olmazsa örneği nasıl göstereceğiz? Çok zor olur. Sadece geçmişte örnek gösteririz. Ama Allah hayattan da örnek gösterir. Onun için büyük mürşitlere, büyük evliyaya daima dua etmek lazım. Şeytanın ve münafıkların, şerirlerin kötülüklerinden ve fesadından, fitnesinden Allah bütün müminleri, muttakileri korusun.
İnşallah.
Allah bütün münafıkların kalbine dehşetli bir ızdırap ve acı salsın Allah.
İnşallah.
Ee, basiretlerini, ferasetlerini bağlasın. Ee, dillerini bağlasın Allah. Akıllarını ellerinden alsın. Allah kendi baş dertlerine düşürsün. İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
Müminlerin de kalbine ferahlık, inşirah ve güzellik versin. Birbirlerine sevgilerini artırsın. İttihat-ı İslam için var güçlerine gayret etmeyi Allah onlara nasip etsin. Münafıkların en büyük korkusu İttihat-ı İslam'dır. Onun için ağızlarına dahi almak istemezler. İttihat-ı İslam'ı Cenab-ı Allah bizlere en kısa zamanda inşallah göstersin.